Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik ve bir o kadar lezzetli tavuklu hünkar beğendi yapacağız arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 2 adet tavuk göğsü, 1 adet kuru soğan, 1 adet kapya biber, 1 adet yeşil biber, 2 adet domates, 1 diş sarımsak, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 küçük çay bardağı su, 1 yemek kaşığı karışık salça, tuz, karabiber, pul biber ve kekik arkadaşlar. Beğendisi için ise 4 adet közlenmiş patlıcan, 1 su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı un, tuz ve karabiber arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle tavamıza 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ekliyoruz. Daha sonra suyunu salıp çekinceye kadar tavuklarımızı pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde arada da karıştırıyoruz. Şöyle ara sıra karıştırarak tavuğumun suyunu salıp çekmesini sağlıyorum arkadaşlar. Böyle arada karıştırarak kavuruyoruz. Bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi tavuklarımız suyunu saldı. Biraz daha kavrulmasını bekleyeceğiz. Evet, şu an yeterince kavruldu. Şimdi sırasıyla önce soğanımı ve sarımsağımı şu şekilde. Daha sonra kapya biberimi ve doğranmış yeşil biberimi, domatesimi, baharatlarımı ve 1 yemek kaşığı salçamı şöyle bir karıştırıyorum. Salçamın daha kolay içinde malzemelerle özleşebilmesi adına bir çay bardağı şöyle sıcak su ekliyorum. Hünkar beğendimizin şu an beğendisinin yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Bunun için öncelikle şöyle bir tavamıza altını yakarak 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ekliyoruz. Bunu güzelce eritiyoruz arkadaşlar içinde. Bu esnada gördüğünüz gibi tavuklarımız da çok güzel bir şekilde sosuyla harmanlandı. Bütün sosu birbirine özleşti ve gayet lezzetli bir kıvam.
Tereyağımız eridi. Bunun içerisine dolu dolu 1 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Bunu rengi dönünceye kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Ya da kokusu çıkıncaya kadar, artık nasıl bir tabir kullanıyorsanız, nasıl daha iyi anlayabiliyorsanız. Daha sonra sütle bunu açıyoruz. Biraz topaklanmasa da gitmesi açısından şu şekilde. 4 adet közlenmiş patlıcanımızı da ekliyoruz. Dilerseniz bunun içine mozzarella peyniri ya da kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Ben eklemiyorum. Bu şekilde daha lezzetli buluyorum. Ayırmış olduğum tuzu ve karabiberi de ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum kıvam alıncaya kadar. Patlıcanlarımızı normalde doğramıştık arkadaşlar ama eğer tamamen doğranmadıysa, içinde ezilmediyse eğer şu şekilde kaşıkla bastırarak ezebilirsiniz. Bu da daha pürüzsüz, daha lezzetli, daha güzel bir kıvam almasını sağlar ve yerken de rahatsızlık vermez. Ben közlenme aşamasını çekmedim arkadaşlar, yapmadım yani. Nedenini şöyle açıklayayım. Ben normalde yazdan yapıp buzdolabı poşetlerine koyarak buzluğuma kaldırmıştım. Ve her yemek yapma esnasından önce çıkarmıştım. Çıkarıyorum, o şekilde kullanıyorum. Siz de isterseniz yazdan közlenmiş patlıcan biberlerinizi hazırlayıp muhafaza edip buzluğunuza koyup sonra dilediğiniz zaman yemeklerinize kullanabilirsiniz. Kesinlikle lezzetinde bozulma olmuyor. Eğer elinizde yoksa konserve olarak da kullanabilirsiniz. Ama dilerseniz de alıp kendiniz közleyebilirsiniz arkadaşlar. Beğendimiz hazır. Tavuğumuzu da son bir kere karıştırıyoruz. Tavuğumuzun da kıvamı, lezzeti tamamdır. Bu kıvam iyi. Ocaklarımızın altını kapatıyoruz ve servis aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ortasını hafif çukur açarsanız koyduğunuz malzemeniz daha derli toplu duracaktır. Aynı şekilde tavuklarımızı da yerleştiriyorum. Bu şekilde üzerine de şu şekilde maydanoz, kenarlarına domates.
Evet. Ben bu şekilde bir sunum tercih ettim. Siz istediğiniz şekilde süsleyip servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu deneyenler yorum yapabilirler arkadaşlar. Deneyeceklere afiyet olsun. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.